Holding'e gitmiyor muyuz baba?
Şimdi değil.
Neden?
Turan'ın kanı daha kurumadı.
Bize ne Turan'ın kanından?
Kızım, ölümün olduğu yere ben girmem. Törenlerle bizi oradan çıkardılar. Yeniden girmemiz için tören düzenlemeleri gerekir.
Baba, naz yapacak, ısrar bekleyecek zaman değil. Bize ait olanlara sahip olmak isteyecek bir sürü adam şimdi Feller'in önünde kuyruk olmuştur.
Benim de mi kuyruğa girmemi istiyorsun?
Baba, anlamıyor musun? Bizden başka kimseyi oraya oturtamazlar. Çünkü kimi oturtsalar Polat onu da öldürür. Bir tek bizimle düşmanlığı yok.
Biz oraya şimdi Feller oturtursa bizimle de düşmanlığı olur.
Seninle olabilir. Benimle olmaz.
Tamam. Polat Alemdar sizinle görüşmek istiyor İnci Hanım.
Polat Alemdar neden benimle görüşüyor ki? Ne söyleyecekse sana söylesin.
Söylemediğine göre size özel söyleyecek demek ki.
İskender ya da Feller Polat'la görüştüğümü öğrenirse ne diyeceğim?
İnci Hanım, siz Davut Bey'in kızısınız. Ne diyeceğinizi bana mı soruyorsunuz?
Evet, sana soruyorum.
İskender'e bir şey yapmaması için rica ettim dersiniz.
Usta kadın bir kere yaptı kıyağını. Biz işi beceremedik. Bir daha niye kıyak yapsın?
Memati sen bile İnci ile görüşüyorum diye geriliyorsun ya. Bir de İskender'i düşün. İnci'yi seviyor. Kim bilir o ne kadar geriliyor.
Ne alakası var usta?
İlla bir hata yapacak. Gerildikçe bir hata yapacak. İki ortak konuşun siz.
Senin işi bir seferde bitireceğini düşünmüştüm.
O yüzden hayatımı riske attım. Ölüm haberini beklerken İskender'in kendisi eve geldi.
Turan'ın ölüm haberi sana da babana da şimdilik yeter. Her şeyi geri almadınız mı?
Aldık.
Daha fazlasını istiyorsan yine dediğimi yapacaksın.
Ne istiyorsun?
İskender'i.
Zaza'nın yanında. Git al.
Öyle değil. İskender'i oradan çıkaracaksın. Savunmasız bir şekilde almamı sağlayacaksın.
Neden sana bunu yapayım ki?
İnci, başka şansın yok. İskender Feller'in vazgeçilmezi oldukça sen de baban da vazgeçilirsiniz.
O zaman git bunu babamla konuş.
Hemen karar verme. Düşün. İskender öldükten sonra bütün özgürlüğün elinde olacak.
Ben İskender'i seviyorum.
İyi işte. Mezarına gidip ağlarsın.
Gel İncim. Gel.
Bir şey mi oldu?
Otur. Sen beni sattın mı?
Kadınlar satmaz. Aldatır. Benim seni aldatacağımı nasıl düşünürsün? Buraya geldim. Çünkü sana kızgındım. Geldiğimi bilmeni istemedim.
Gittiğim yerin koordinatlarını Polat Alemdar'a verdin mi, vermedin mi?
Verecek olsam Polat Alemdar'a koordinat vermem. Bizzat seni veririm.
Bugün Polat Alemdar'la ne görüştün?
Turan için teşekkür ettim. Senin ve babamın yapamadığını yaptığı için ona teşekkür ettim. Beni öldürmek mi istiyorsun? Öldür. Ama beni sakın suçlama. Ya bana inan ya da beni öldür.
Sana inanıyorum. İnanmaktan da öte seni seviyorum.
Bir daha Polat'la görüşme. Olur mu?
Görüşmek zorunda olursam sana önceden haber veririm.
Polat'la görüşmeyeceksin.
Sen onu öldürmeyecek misin? Neden bunu sorun yapıyorsun?
Ben onu öldürene kadar onunla görüşmeyeceksin.
Tamam, görüşmeyeceğim.
Beni çağırmışsınız İnci Hanım.
Polat Alemdar'la görüş. Teklifini kabul etmediğimi söyle.
Biraz daha düşünmek istemez misiniz İnci Hanım?
Düşündüm. Ben ona bir iyilik yaptım. O da bana yaptı. Ödeştik.
İnci Hanım olumsuz cevap verdi.
İskender'le görüşüp mü verdi, görüşmeden mi verdi?
Görüştüler.
Güzel. İskender'e tekrar görüştüğümüz bilgisini ulaştırdınız mı?
Alper ulaştırdık dedi usta.
İskender zehri içti. Şimdi o hata yapacak.
Daha ne zaman yapar usta?
Vallahi aç karnına içmişse 5:30-6 gibi yapar ortak.
Siz tam karar verin saat kaç gibi hata yapacağını. Ben bir Bedri'yi yoklayıp geleyim.